Geçmişte yaşamadığınız sürece geçmişte takılıp kalmış sayılmazsınız. Dr. Joe Dispenza. Sessizce tekrarladığınız kelimelerde gizli, sessiz bir güç var. Okullarda öğretilmeyen, ders kitaplarında bulunmayan ama gerçekliğinizi kesin bir kararla aynı güçle şekillendiren bir güç. Belki de hiç inanmadınız. Belki de size sadece güzel bir teori gibi geliyor. Peki ya size gerçekle yüzlerce kez tekrarlanan tek bir cümlenin yalnızca hislerinizi değil, evrenin size sunmaya başladığı şeyi de değiştirebileceğini söylesem? Bu videonun sonuna kadar izlerseniz, bazı insanların mucizeleri kendine çekerken, bazılarının neden aynı döngüde sürekli takılıp kaldığını anlayacağınıza söz veriyorum. Dahası, anahtarın dış dünyada olmadığını keşfedeceksiniz. Anahtar her zaman oradaydı. Yaydığınız frekansta, tekrarladığınız kelimelerde. İnanmadım. Bir cümleyi 100 kere tekrarlamak batıl inanç gibi geliyordu. Mistik, abartılı, hatta aptalca bir şey. Ama tam da zihnim görmeden önce hissetme olasılığına açıldığında her şey değişmeye başladı. Şunu anlayın. Tekrar çevrenizdeki dünyayı anında değiştirmez ama sizi değiştirir. Ve siz değiştiğinizde her şey buna karşılık verir. Farkında olmadan olumsuz cümleleri kaç kez tekrarladığınızı hiç düşündünüz mü? Şanssızım. Bu bana göre değil. Yapamam. Bu cümlelerin her biri bir emirdir. Bir programdır. Kuantum alanının mutlak gerçek olarak yorumladığı bir koddur. Ve en korkutucu olanı, bu cümleleri duyguyla söylüyorsunuz. Söylerken hissediyorsunuz. İşte bu yüzden size karşı işliyorlar. Şimdi tam tersini yapmayı hayal edin. İmkansız görünen bir şeyi tekrarladığınızı hayal edin. Ama bunu gerçekle, duyguyla, mevcudiyetle tekrarladığınızı, yüzlerce kez ben refah içindeyim dediğinizi, her tekrarda kalbinizin hızla çarptığını, gerekirse gözlerinizden yaşlar geldiğini hayal edin. Bu sadece zihinsel değil, biyolojik. Beden sanki bu gerçeklik zaten gerçekleşiyormuş gibi tepki vermeye başlar. Ve evren hissettiklerinizi doğrulamak için sessizce etrafınızdaki her şeyi ayarlamaya başlar. Bu sihir değil, bu sinir bilim, bu frekans. Bu insan duygularına uygulanan fizik. Bunun ne anlama geldiğini anlayabiliyor musunuz? Bu, gerçekliğiniz üzerinde fark ettiğinizden çok daha fazla kontrole sahip olduğunuz anlamına gelir. Ancak kontrol çabada değil, titreşimdedir. Titreşim ise henüz gerçekleşmemiş bir gerçeğin duygusal olarak tekrarlanmasından kaynaklanır. Ancak siz ona çoktan gerçekleşmiş gibi inanmayı seçersiniz. Peki ya zihniniz hala direniyorsa?
Ya iç sesiniz bu girişiminize alaycı bir şekilde karşılık veriyorsa? Ya güçlü bir cümleyi tekrarlayıp içten içe yalan söylediğinizi hissediyorsanız? Milyarlarca insanı aynı yerde tutan çatışma budur. Ve bir sonraki bölümde tam da bundan bahsedeceğiz. Eğer bu sizin herhangi bir yerinize dokunduysa bunu evrene güçlü bir şekilde bildirmenizi istiyorum. Yorumlarda buraya yorum yapın. Ben konuşurum, evren dinler. Sadece yazmak için yazmayın. Tohum ekiyormuş gibi yazın. Çünkü hissettiğiniz kelimeler aldığınız gerçekliği şekillendiren kelimelerle aynıdır. Zihniniz tam tersini söylerken aynada olumlu bir olumlama cümlesini tekrarlamayı hiç denediniz mi? Hiç gözlerinizin içine bakıp ben yeterliyim demeye çalıştınız mı? Ama vücudunuzdaki her şey güvensizlik, bitkinlik ve tam olarak ne olduğunu anlayamadığınız bir boşlukla haykırdı mı? İşte kırılma noktası tam da burada yatıyor. Otomatik düşünceler üzerine kurulu bir hayatı değiştirmek kolay değil. Özellikle de bu düşünceler onlarca yıldır sorgusuz sualsiz tekrarlanıyorsa. 25 ile 55 yaş arasındaki çoğu insan, içinde küçük duygusal yaralar, sessiz travmalar ve gerçekler olarak kristalleşmiş inançlardan oluşan bir koleksiyon taşır. Bunlar seçilmedi, miras alındı, özümsendi, istemeden öğretildi. Biri sana sevilmenin zor olduğunu söyledi. Biri paranın azınlık için olduğunu tekrarladı. Biri başarının acı çekmeyi gerektirdiği fikrini aşıladı ve farkında olmadan buna inandın. Sorun şu ki, inanç kimliğe dönüştüğünde değişim ihanet gibi hissettirir. Farklı düşünmeye çalışmak bile kötü hissettirir, sanki kendinin bir parçasını terk ediyormuşsun gibi. Ama terk etmiyorsun. Sadece yaşam enerjine yeni bir amaç veriyorsun. Bir cümleyi 100 kere tekrarlamak evreni ikna etmekle ilgili değildir. Bedeninizi, zihninizi ve duygularınızı yeni bir kalıba alıştırmakla ilgilidir. Uzun süredir ihmal edilmiş bir anlatının sorumluluğunu almakla ilgilidir. Ve en zor kısmı onu tekrarlamak bile değil, tekrarlarken doğru duyguyu sürdürmektir. Çünkü bedenin hafızası vardır ve ilk başta direnecektir. Sizi o tanıdık acıya geri çekmeye çalışacaktır. Anıları geri getirecek, yorgunluk yaratacak ve neden şimdi değişmeye çalışıyorsun diye soracaktır. Ancak bu rahatsızlık bir şeylerin hareket ettiğinin işaretidir. Önemli bir şeye dokunmadıkça kimse direnç hissetmez. 39 yaşındaki Kamila bir keresinde bana hayatının geri kalanını duygusal olarak zayıf olduğunu söyleyerek geçirdiğini yazmıştı. Olumlamaları ilk kullanmaya başladığında kendine gülmüştü.
Ama sonra pes etmemeye karar verdi. Her gün 5 dakika boyunca yüksek sesle "Ben sevginin kılığında bir gücüm" diye tekrarlıyordu. İlk başta saçma gelmişti. 2 hafta sonra tekrarın ortasında ağladı. Üzgün olduğu için değil, sonunda bir şeylerin özgürleştiği için. İnandığını fark etti, az da olsa. Ve o anda bedeni minnettarlıkla karşılık verdi. İç kimyası değişti. Beden değiştiğinde dünya da onunla birlikte değişirdi. Camila bambaşka biri olmadı. Sadece insanlar onun adına inanmadan önce kim olduğunu hatırlamaya başladı. İşte hayatınızı yeniden programlamaya böyle başlıyorsunuz. Büyük vaatlerle değil, küçük günlük taahhütlerle. İçinizdeki her şey hala eskide takılıp kalmış gibi görünse bile evrene yeni bir şeyler söyleme cesaretiyle. Ve bu adımı daha fazla netlik, derinlik ve yönle atmaya hazır hissedenler için bu dönüşümü kaybolmadan sürdürmeye yardımcı olan doğrudan bir yol var. Joe Dispenza'nın QRV yöntemi, zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki yaşamı gerçekleştirmek için Günde 5 Dakika adlı e-kitap tam da bu amaç için yaratıldı. Size teorinin ötesine geçen ve gerçekliğinizi içeriden şekillendirmeye başlayan basit, uygulanabilir ve güçlü bir uygulama sunuyor. Erişim bağlantısı videonun sabitlenmiş yorumunda. Gerçek değişim dış dünya iyileştiğinde başlamaz. Evrene sessizce de olsa doğruyu söylemeye karar verdiğinizde başlar ve evren size cevap verene kadar bunu tekrarlamaya devam ettiğinizde. Tekrarladığınız cümlenin içinizde tepki vermeye başladığı bir an gelir. İlk başta sadece bir sestir. Sonra rahatsızlık veren bir düşünceye dönüşür ve aniden bir dürtüye dönüşür. Bir zamanlar kurgulanmış bir yalan gibi görünen şey, eski kimliğinizde küçük çatlaklar yaratmaya başlar. Peki ilk ve 100. tekrar arasında tam olarak ne olur? Daha önce gerginlikle tepki veren beden gevşemeye başlar. Daha önce alay eden zihin dinlemeye başlar. İşte şüphe ve teslimiyet arasındaki bu boşlukta sihir gerçekleşir. İllüzyonun büyüsü değil, uyumun büyüsü. Tek bir cümlenin nefesinizin ritmini nasıl değiştirebileceğini hiç hissettiniz mi? Bir zamanlar imkansız gibi görünen ama şimdi mantıklı gelen bir şeyi tekrarladığınızda göğsünüzün nasıl genişlediğini hiç fark ettiniz mi? Beden neden mantıktan daha hızlı tepki verir? Bu, bedenin duygu dilini anlaması sayesinde olur.
Kanıta değil, tutarlılığa ihtiyacı vardır. Refah içindeyim dediğinizde ve kendinizi mutsuz hissettiğinizde hiçbir bağlantı yoktur. Fakat tekrarlayıp ısrar ettiğinizde ve duygusallaştığınızda beden buna karşılık gelen kimyasalları salgılamaya başlar. Kendinizi daha güvende hissedersiniz. Zihin kanıt arar, evren yanıt verir. Bu bir teori değil, inancın biyolojisi, titreşimin fiziği ve cümle tekrarlanmayı bırakıp gerçek olduğunda dünya sanki bir şifre almış gibi tepki verir. İnsanlar belirir, kapılar açılır. Bunun bir tesadüf olduğunu düşünürsünüz. Ama öyle mi? Ya tesadüf, evrenin görmeden önce hissetmeye cesaret ettiğiniz şeyi doğrulamasının bir yoluysa? Bir şeyi tezahür ettirmeye kaç kez çalıştığınızı düşünün ama bunu kaygıyla, aceleyle veya korkuyla yaptınız. Sözler doğruydu ama titreşim doğru değildi. Hazır olduğunuzu söyleyip de kendinizi yetersiz hissettiğinizde ne olur? Evren söylediklerinizi veya titreştiklerinizi dinler mi? Belki de bu yüzden duygusal tekrarlama bu kadar gereklidir. Çevremizdeki dünyayı anında değiştirmez, göndericiyi şekillendirir. Gönderici değiştiğinde frekans da değişir. Frekans değiştiğinde ise gerçeklik bükülür. Bazı insanların ne kadar çekici göründüğünü hiç fark ettiniz mi? Çok konuşmazlar bile ama etraflarındaki her şey işbirliği yapıyor gibi görünür. Henüz anlamadığınız bir şeyi biliyor olabilirler mi? Evreni kontrol etmiyorlar, onunla uyumlu hale geliyorlar ve bu çabadan çok cesaret gerektiriyor. Çünkü yaşamak istediğiniz hayatla uyumlu olmak, hayatta kalmayı öğrenmiş halinizden vazgeçmek anlamına geliyor. Buna hazır mısınız? Eğer bu çağrıyı sadece zihninizde değil, bedeninizde de hissediyorsanız, bunu evrene bildirin ve yorumlara yazın. Titreşimim yolu zaten biliyor. Onaylayan biri olarak, karar veren biri olarak, evrenin sizin arzularınıza değil, ne olduğunuza tepki verdiğini nihayet hatırlayan biri olarak yazın. Niyet dolu bir cümleyi ısrarla tekrarladığınızda neredeyse açıklanamaz bir şey olmaya başlar. Sanki vücudunuz bunu tahmin etmeye başlar. Dış dünyada somut bir değişiklik olmadan önce bile yeni bir içsel bakış açısıyla hareket etmeye, tepki vermeye ve karar vermeye başlarsınız. Ve bilim bunu zaten açıkça açıklıyor. Nöroplastisite çalışmaları, beynin gelecekteki bir olayı canlı bir şekilde hayal ederek yeni bağlantılar kurabildiğini gösteriyor. Şimdi hayal etmenin yanı sıra aynı gerçeği duyguyla da her gün tekrarladığınızda neler olacağını hayal edin.
Bilinçli tekrarlama sadece zihinsel bir alışkanlık değildir. Devreleri değiştirir, vücudun kimyasal akışını değiştirir ve iç ortamı dönüştürür. Journal of Cognitive Neuroscience'da yayınlanan bir araştırma, beynin gerçek bir deneyim ile yoğun bir şekilde görselleştirilmiş bir deneyim arasında net bir ayrım yapamadığını göstermiştir. Bir ifadeyi sanki doğruymuş gibi duygusal bir varlıkla tekrarladığınızda beyniniz bunu canlı bir anı olarak kaydeder. Bu, bedeninizi henüz gerçekleşmemiş bir şeyi deneyimlemeye eğittiğiniz anlamına gelir. Ya da belki de başka bir gerçeklik düzeyinde zaten gerçekleşmekte olan bir şeyi. Örneğin Clara 10 yıldan fazla bir süre boyunca sessizce yeterince iyi olmadığını tekrarladı. Sonuç sürekli bir kendini sabote etme döngüsüydü. Uzun sürmeyen ilişkiler, terk ettiği fırsatlar, korkuya dayalı kararlar ama bir gün durdu ve tam tersini yapmaya karar verdi. Her sabah 5 dakika boyunca şunu tekrarlama alışkanlığı edindi: Arzuladığım her şeye layığım. İlk başta vücudu kasıldı, elleri terledi, nefesi sığlaştı. Vücudu bu titreşime alışkın değildi ama ısrar etti. 2 hafta sonra bunu sadece söylemekle kalmadı, inandı. Ve inandığında farklı davranmaya başladı. İş yerinde konuşmaya başladı. Özel hayatında hayır demeye başladı. Bir ay sonra daha önce reddedeceği bir teklif aldı. Ve değişen dünya değildi. Kendisiydi. İnsan vücudu yaklaşık 37 trilyon hücreden oluşur. Her hücre elektriksel ve kimyasal sinyallere yanıt verir. Duygularla yüklenen kelimeler elektriksel uyarılar yaratır. Duygular da hormonlar üretir. Niyetli bir şekilde söylediğiniz her cümle aslında beyninizden vücudunuza ulaşan ve fizyolojik durumunuzu ne kadar ince olursa olsun dönüştüren bir mesajdır. İşte bu yüzden doğruyu söylediğinizde sıcaklık, ürperti, gözyaşı veya tüylerinizin diken diken olduğunu hissedersiniz. Bu psikolojik değil, fiziksel bir şey. Vücudunuz dinliyor. Çok az insanın anladığı şey bedenin ilk tezahür alanı olduğudur. İçinizdeki her şey korku, kıtlık veya güvensizlikle titriyorsa, hayatınızı dışarıdan değiştirmeye çalışmanın bir anlamı yoktur. Tekrarladığınız cümlenin yeni bir enerji imzası haline gelmesi gerekir. Somutlaştırılması, hissedilmesi, ifade edilmesi gerekir. Oynadığınız bir rol olarak değil, bedeninizin konuşmayı öğrendiği yeni bir dil olarak. İşte çoğu kişinin pes ettiği nokta burasıdır. Çünkü beden değişmeye başladığında aynı zamanda bir çatışmaya da girer. Yıllardır tetikte, gergin ve dirençli yaşamaya şartlandırılmıştır. Genişleme cümlelerini tekrarlamaya başladığınızda tepki verir. Rahatsızlık, yorgunluk, hatta üzüntü hissedersiniz. Ama bu bir şeylerin ters gittiğinin işareti değildir.
Eski sistemin yeniye yer açmak için düzensizleştiğinin bir işaretidir ve bu süreç zorlu olabilir ancak son derece dönüştürücüdür. Titreşiminizi değiştirmediğiniz sürece hiçbir şey değişmez. Titreşiminiz ise ancak tüm vücudunuz yeni bir şey oluyormuş gibi tepki vermeye başladığında değişir. Bu yüzden kanıt olmasa bile devam etmelisiniz. Hemen sonuç alamasanız bile ısrarcı olmalısınız. Çünkü vücut tekrarla öğrenir ve öğrendiğinde evren sonunda dinler. Tekrarın artık bir çaba olmadığı bir zaman gelir. Varlığa dönüşür. İhtiyacın olduğu için değil, artık olduğun kişi olduğun için geri döndüğün içsel bir yer. İlk başta zorlama gibi görünen her şey doğal bir şekilde ortaya çıkmaya başlar. Bir zamanlar tereddütle söylediğin cümle artık inançla ağzından çıkar. Bir zamanlar direnerek titreyen beden şimdi uyum içinde titreşir. Ve bu gerçekleştiğinde tekrarladığın şeyle yaşadığın şey arasında artık bir ayrım kalmaz. İşte dönüm noktası. Eski kimliğin çözülmeye başladığı an bu. Onu reddettiğin için değil, yeni titreşim karşısında gücünü kaybettiği için tekrar hafızaya dönüşüyor. İçinizde zaten nabız gibi atan bir geleceğin hafızası ve bir zamanlar çekmeye çalıştığın her şey zahmetsizce yaklaşmaya başlıyor. Çünkü evren arzunuza değil, varlığınıza cevap veriyor. İşte birçok insanın takılıp kaldığı nokta burası. Eski benlik, mantık, yorgunluk ve şüphe kisvesi altında intikamla geri dönmeye çalıştığında, tekrarlamanın bir anlamı olmadığını, hiçbir şeyi değiştirmeyeceğini söyler. Ama zaten biliyorsun ki değiştirecek. Çünkü artık farklı hissediyorsun. Farklı davran, farklı seçimler yap. İçinizde ortaya çıkan bu yeni benlik hala kırılgan ama gerçek. Ve onu her seferinde gerçekle, duyguyla, mevcudiyetle tekrarladığında daha da güçleniyor. 100. tekrar ısrarla ilgili değil, içe aktarmakla ilgili. Cümlenin bir teknik olmaktan çıkıp ete kemiğe bürünmesine izin vermekle ilgili. Bunu öylece söylemiyorsun. Korkudan, kıtlıktan, sana anlatılan hikayelerden önce kim olduğunu hatırlıyorsun. Ve bu anı yoğun bir şekilde hissedildiğinde dünyanın başka seçeneği kalmıyor. Etrafındaki her şeyi yeniden düzenlemesi gerekiyor. Bağırdığın için değil, frekansın değiştiği için. Alanı kandırmanın bir anlamı yok. Gerçek titreşime tepki verir. Bu yüzden boş sözleri tekrarlamanın bir anlamı yok. Kendinizi onayladığınız şeye dönüştürmeniz gerekiyor. Söylediklerinizi zaten yaşıyormuş gibi yürümeniz gerekiyor. Sanki almış gibi konuşun, sanki yaşıyormuş gibi nefes alın. Çünkü beden inandığında zihin uyumlanır. Zihin uyumlandığında ise evren teslim eder. Burada duyduklarınız içinizde bir şeylerin genişlemesine neden olduysa, o yeniden doğuşu hemen ilan edin. Yorumlara yazın.
Ben etrafımdaki her şeyi dönüştüren titreşimsel gerçekliğim sembolik bir jest olarak yazmayın. Karar veren biri olarak yazın. Harekete geçiren biri olarak, sonunda hatırlayan biri olarak yazın. Ve eğer buraya kadar geldiyseniz, bunun sebebi anlayışın ötesine geçmeye hazır olmanızdır. Bir sonraki bölümde öğrendiğiniz her şeyi uygulamanız için size pratik, derin ve duygusal bir adım adım rehber sunacağım. Yeni kimliğinizin pazarlık konusu olmaktan çıkması için net bir yol. Çünkü tekrarlamak başlangıçtır. Ama tekrarladığınızı yaşamak her şeyin gerçekten başladığı yerdir. Buraya kadar geldiyseniz bunun bir tesadüf olmadığını bilin. İçinizde bu içerikte gerçek bir şey olduğunu fark eden bir titreşim var. Ve bu yüzden bu son bölüm bir ödül. Kalanlar için bir hediye. Çünkü herkes sonuna kadar kalmıyor ama kalanlar dönüşüyor. Bir cümleyi niyet, duygu ve mevcudiyetle tekrarlamanın bir alışkanlıktan çok daha fazlası olduğunu zaten anlamışsınızdır. Bu bir kimlik seçimidir. Günlük bir kendini inşa etme hareketidir. Ama şimdi daha ileri gitme zamanı. Duyduklarınızı net bir şekilde yaşayabileceğiniz bir şeye dönüştürme zamanı. Ve bunu yapmak için bir planı takip edeceksiniz. Basit, derin ama güçlü. İlk adım ifadenizi seçmek. Herhangi bir ifade değil. Ortaya çıkan halinizi temsil eden bir olumlama seçin. Sizi hala korkutabilecek ama içinizde güçlü bir şeyi uyandıracak bir ifade. Ben değerliyim, ben ışığım veya ben güvendeyim olabilir. İfadenin sizi kışkırtması gerekir. Eski halinizi yolunuzdan çekmeye zorlayacak bir şey olması gerekir. Ardından gün içinde pratik yapmak için belirli bir zaman belirleyin. Beden tekrar ve tutarlılıkla öğrenir. 5 ila 10 dakika boyunca kendinize bir alan yaratın. Sakin bir yer, derin nefes alın. Gözlerinizi kapatın ve cümlenizi duygularınızla tekrarlayın. Sadece sesinizle değil, bedeninizle de. Söylediklerinizi sanki gerçekmiş gibi hissedin. Dünyayı ikna etmeyi düşünmeyin. İç sisteminizi ikna edin. Bu süreçte vücudunuzun nasıl tepki verdiğini gözlemleyin. Direnebilir, dikkatinizi dağıtabilir, hatta yorgunluk veya şüphelerle uygulamayı sabote etmeye çalışabilir. Ama yine de devam ederseniz sizi daha önce sınırlayan şeyi yeniden programlamış olursunuz. Bu, spiritüel bir uygulamadan çok daha fazlasıdır. Kimliğe uygulanan fizyolojidir. Bunu 7 gün boyunca aralıksız yapacaksın. Çevrendeki dünya aynı kalsa bile İç alanın artık aynı olmayacak ve zamanla dünya bu dönüşüme ayak uydurmak zorunda kalacak. Çünkü gerçeklik arzuladığın değil, sürdürdüğün frekansın bir yansımasıdır. Bu videoyu izlerken sizi neyin engellediğini, neyin sabote ettiğini ve neyin değişmesi gerektiğini nihayet anladığınızı hissettiyseniz en önemli adımı çoktan atmışsınız demektir: uyanış. Şimdi bu uyanışı sağlam, tutarlı ve gerçekten dönüştürücü bir alışkanlığa dönüştürmek istiyorsanız, Joe Dispenza'nın e-kitabı olan QRV metodu, zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayatı gerçekleştirmek için günde 5 dakikaya göz atmanızı öneririm. Bu kitap tam da sizin gibi her şeyi denemiş, içlerinde muazzam bir potansiyel olduğunu hisseden ancak bunu henüz gerçek sonuçlara dönüştürememiş kişiler için yaratıldı. Bu yöntem, rutininize zahmetsizce uyum sağlayacak ve derin bir etki bırakacak şekilde tasarlanmış duygusal ve pratik bir pusuladır. Bu, cümleleri sadece ağızlarıyla tekrarlamayı bırakıp bedenleri, zihinleri ve kalpleriyle tam bir uyum içinde yaşamaya başlamak isteyenler için bir yoldur. Bağlantı videonun sabitlenmiş yorumunda mevcuttur. Sizi bir sonraki adıma, yani nihayet yaşamayı hak ettiğiniz gerçeklikle uyumlu hale getirecek adıma yönlendirmek için oradadır. Ve eğer bu mesaj size hitap ettiyse fark edilmeden bırakmayın, özünüze hitap eden içerikleri almaya devam etmek için kanala abone olun. Bu videoyu beğenin, böylece en çok duymaya ihtiyacı olanlara ulaşsın ve isterseniz sorularınızı veya deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. İsterseniz bunu anonim olarak da yapabilirsiniz. Burası güvenli bir alan. Evren dinliyor ama aynı zamanda kendini ifade edenlere de yanıt veriyor ve siz de bu adımı attınız.